Selam kızlarım. Şimdi evet, Şifacı İpek'ten güzel şifalar dolusu, yağ yaktıran, ödem attıran, deli gibi kilo verdiren bir tarifle geliyorum. Hemen gelin buraya. İhtiyacımız olan bir tane salata, nane, maydanoz, bir demet kadar. Tabii ki de yeşil elma. Bunları doğrayıp kestim. Atıyoruz. Ve zencefil, limon sıkıyoruz. Limon suyumuzu döküyoruz. Evet, suyumuzu döküyoruz. Oldu. Kendimize detoks bir şey belirleyeceğim. Evet. Şifa deposu ya, şifa. Sağlıklı sağlıklı asitli içecekler içmek yerine bundan içseniz keşke. Annişkom, sana ellerimle böyle bol böyle sağlıklı şifalı bir detoks yaptım.
Vallahi teşekkür ederim.
Güzelliğim.
Senin sayende ben de yararlanıyorum.
Tabii ki de. <laughs>
Oh, hazır içeceğim.
Tadı muhteşem. Herkes yapıp içebilir. Ben bunu sabah aç karnına içiyorum ama size şimdi tarif vereceğim diye bu saatte yaptım. Ama e, demin gösterdiğim gibi cam böyle kavanozda sabah akşam hazırlıyorum. Yani sabah da içebilirsiniz. Kalanını da akşam dolaba koyun. Akşam içersiniz. Bence öyle yapın yemekten sonra. Full yağ yakımı, ödem söktüren. <laughs> Kesinlikle. E, cilt sağlığımızı biraz da içeriden temizlemek lazım. Hem bu detokslarla cilt sağlığımızı ve güzel cildimizin parlaklığını içeriden detokslarla, sağlıklı detokslarla güzellik güzelleştiriyoruz. Ondan sonra dışarıdan da ışıltı kazanıyor ve kremlerinize öyle devam edebilirsiniz. Yani bu komboları yaptıktan sonra hem kremdir hem içeriden temiz temizlik falan, bizden güzeli yok. Bizden güzeli yok bacılarım. Dediğimi yapın. Tariflerini yazdım. Ee, videonun altına bakabilirsiniz. Şifa olsun. Afiyet olsun şimdiden. Videoyu kaydederseniz sevinirim ki bilgimiz her zaman paylaştıkça çoğalır. Harika. İçine buz küpleri koyup içebilirsiniz. Daha güzel oluyor. Buz yoktu. İdare edeceksiniz artık.